Olay yerine intikal ettik. Bir kişi ağır yaralı. Bilinen yere acil ambulans. Acil.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Allah'ım ne olur yardım et. Cengiz'in ölmesine izin verme, yalvarırım.
Halil buradayken işimiz çok zor.
Ablamla Halil eniştem o Cengiz denen adamı buldular.
Şimdi kendine gelmesini bekliyoruz.
Biz ne rüzgarlar esti de sağlam çıktık. Şimdi bu fırtına mı engelleyecek bizi? Sayfaları koparmışsın ama atmaya kıyamamışsın. Çünkü beni seviyorsun.
Evet, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Okudun yani. Biliyorsun her şeyi.
Beni senden sadece ölüm ayırabilir.
Tek yapmamız gereken Zeynep Aslanlı'nın telefonuna ulaşmak.
Durum nedir doktor bey? İfade verebilir mi?
Oh, konuşacak mı bu?
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.